Benim şeftali bahçesi var, yirmi beş dönüm. Arada bir yol var, onun da bahçesi var. Yol var şimdi arada. O bahçeye gelmiş. Ben de oradaydım. Çağırdı bana. Gel bakalım Nurcu dedi falan. Geldi. Ben dedi hakim değilim. Sen de mazlum değilsin. Şimdi ikimiz burada iki arkadaş gibi konuşacağız dedi. İyi konuşalım dedim ben. Şimdi dedi, Bediüzzaman'dan başka İslamiyet'i anlatan alim yok mu dedi. Niye olmasın dedim. Niye sizin evlerinizde dedi başka kitap yok da dedi Bediüzzaman'ın kitabı var. Yok dedim, bizim evimizde başka dini kitaplar da var. Yalnız bizim eve jandarma, polis geldiği zaman o kitapları almıyor dedim. Sizin yanınıza gitmiyor. Onlar evde kalıyor. Risaleleri seçip getiriyorlar. Sen başka kitap yok zannetme dedim. Onlar da var.
Elhamdülillah.
Ama emniyet onu götürmüyor. Bakıyor, onu koyuyor, Risale-i Nur'ları getiriyor. Onu siz bizim evde yalnız o var zannediyorsunuz dedim. Yalnız dedim, diğer kitaplardan üç tane varsa Risale-i Nur'dan beş tane vardır, on tane vardır. Risale-i Nur diğer eserlerden fazladır. Bu bir gerçek dedim yani. O da neden biliyor musun dedim. Bak dedim şimdi şu tarla dedim, şu tarla dedim benim. Bu tarla benim dedim. Ben buraya tütün ektim, pamuk ektim, şey, her şeyi ektim dedim ben. Arpa ektim, buğday ektim. Ama şimdi şeftali ektim. Şeftaliden daha güzel para kazanıyorum dedim. E şimdi şeftaliden güzel para kazanırken şeftali kes, arpa ek. Bu enayilik değil de nedir dedim yani. Şimdi ben bu eserlerden fazla istifade ediyorum Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinden. Onu go başka eserlere oku dedim. Olur mu ya, ben istifade ettiğim eserden oku. Falan. Risale-i Nur şöyle böyle anlattık ha. Bu sefer baktı Risale-i Nur ben çok methedince, peki dedi sana bir şey sorayım dedim. Sor bakalım. Risale-i Nur mu üstün, Kur'an mı demesin mi? Biliyor tabii ben Kur'an üstün diyeceğimi de arkadan söyleyeceği şeyin hazırlamış. Dedim Kur'an'ı, Risale-i Nur'un üstünlüğü beni Kur'an'ı tanıttığı için. Yani beni Kur'an'ı çok güzel tanıttığından Risale-i Nur üstün. Hiç dedim tefsiri Kur'an'ın kendinden üstün olur mu dedim ben. Madem öyleyse dedi bu şimdi, onun için diyecekmiş. Sen dedi bu köyleri gidip de Risale-i Nur dağıtıyormuşsun dedi komşu köylere. O zamanlar gidip o komşu köyleri biz Risale-i Nur dağıtıyorduk. Risale-i Nur dağıtıyormuşsun dedi. Evet dedim. Madem Kur'an daha üstün dedi. Kendin söylüyorsun. Niye o köylere dedi Kur'an dağıtmıyorsun da dedi Risale-i Nur dağıtıyorsun dedi. Dedim hakim bey sen de Müslümansın değil mi dedim. Elhamdülillah dedi. Bir gün ikimiz çıkalım dedim ben. Sen Kur'anları al, ben de Risale-i Nur tefsirlerini alayım. Zararı yok dedim ben.
Abi yeter.
Sen dedim fazla sevap, fazla sevap sen al dedim yani. Sen Kur'an'ı dağıt, ben arkadan Risale-i Nur'u dağıtayım. Sen daha çok sevap al dedim. Yani gözüm yok sevapta. Yani ayıp dedim yani hem Kur'an'ı ben dağıtacağım hem tefsire, sen Müslümansın oturacağım olur mu dedim. <laughs> İkimiz, yahu dedi size laf yetmez dedi. <laughs> Size laf yetmez dedi rahmetli. Öyle kaldı yani.